Selamun aleyküm. Hoş buldum.
Buyur otur ağam.
Otururum, otururum. Siz hiç keyfinizi bozmayın.
Olur mu öyle şey ağam?
Olur olur. Hem benim sadıçlar orada. Bir onların yanına uğrayayım.
Sen bilirsin ağam. Çay kahve?
Bir tane çayını içerim.
Tamam ağam.
Vay kardeşim, hoş geldin.
Ne haber?
Eyvallah. Gel.
Hoş geldin kardeşim.
Bulduk.
Geç otur şuraya geç.
Özlemişim sizinle burada oturmayı be.
Eyvallah, eyvallah. Hatırladın mı ya? Bize küçükken okuldan çıktığımızda cebindeki son parayla burada oralet ısmarlardı.
Hatırlamam mı?
Ne günlerdi ve ne çabuk geçti.
Eyvallah.
Sen gittikten sonra zaten
La oğlum bunun gitmesi ayrı, gelmesi ayrı bir olay oldu ha. Baksana. Yalnız düğün şanına yaraşır oldu ha kardeşimin.
güzel düğün oldu. Güzel düğün oldu da biraz sürprizli oldu be kardeşim ha. Sağ gösterdin, sol vurdun yeminler.
Hakikaten abi ya. Büyük bela aldın başına. Duranlar kim bilir ne derler şimdi.
Aman be, duranlar da bir dursunlar durdukları yerde ya.
Durmayacaklar. Durmayacaklar.
Oo, kör Hasan.
Ve eşeği kara basar. <laughs>
Hoş gelmişsin Aza.
Bak ya. Ta nereden gördü beni? Hasan emmi gözünü seveyim doğruyu söyle. Görüyor musun, görmüyor musun?
Görmüyorum.
E nasıl anladın o zaman geldiğimi?
Nasıl anladı?
Bre gafiller. Bre cahiller. Hala anlamadınız mı?
Neyi?
Ben görünmeyeni görürüm. Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz.
Vallahi mı?
Yok be oğlum. Kokusundan tanıdım Hazar'ı. Kokusundan. Mis gibi parfüm kokuyor. Bitirmişsin şişeyi. Gülün, gülün. Birazdan gülemeyeceğim.
Selamünaleyküm.
Hoş gelmişsin. Buyur geç otur.
Sağ ol. Oturmaya gelmedik. Sen ne yaptığının farkında mısın?
Evet, gayet farkındayım.
Madem sözünü tutmayacaktın, madem döneklik yapacaktın, niye söz veriyorsun oğlum kardeşime?
Bak Baran, ben hiçbir zaman senin kardeşine söz vermedim. Ne yaptıysa büyüklerimiz kendi arasında yaptılar. Möhteber ablana da söyle. Ben bu işi hiçbir zaman onaylamadım. Bu yüzdendir ki benim Dilan'a hiçbir kabahatim olmamıştır.
Bana martabal okuma.
Baran, otur benimle adam akıllı konuş.
Sağ ol, oturmam. Oturamam yani. Niye biliyor musun? Ben sadece adamlarla oturuyorum da ondan. Sen adam mısın lan?
Öyle mi?
Öyle.
Gördün mü adamı?
De bakayım şimdi seni kim alacak namlunun ucunda?
Ben alacağım.
Üf! Aslan yeğenim de geldi işte. Gel yeğenim gel. İyi oldu geldiğin. Aramızdaki meseleyi topyekün hallederik artık.
Buyur halledelim dayıcım, hadi.
Ulan dua et abim geldi. Şimdi o silahı koy beline efendi efendi git buradan.
Bırak bırak ya, yiyorsa sıksın oğlum.
Ya Hazar, senin bu halin ne olacak? Oğlum her sıkıştığında abinin arkasına mı saklanacaksın? He?
En azından senin gibi silahlı korumalarla dolaşmıyorum lan.
Gerek yok ki oğlum. Bütün aşiretinizin eli silahlı zaten. Bak bak. Bak hele kör Hasan'a bak. O bile bana silah doğrultuyor lan. Görüyor lan o. Niye kör diyorsunuz adama? Neyse. Seninle elbet teke tek kalacağız.
Önce bir biz teke tek kalalım dayıcım, ha?
Ya yeğenim sen de bir bırakmıyorsun ki ağız tadıyla bir dalaşak şunla. Biz ne yapak biliyor musun Gıllik? Sen biraz büyü. Öyle tek başına gezmeye başla. Biz seninle o zaman hesaplaşırız. Tamam canım.
Ulan senin ben...
Hazar, Hazar gel oğlum gel gel.
Ya abi bırak kırayım şu itin kafasını.
Oğlum o benim dayımdır, herkesin içinde olmaz, ayıptır. Yürü gel hadi. Yürü.
Baba!
Ay!
Ne
oluyor burada? Babam nerede?
Senin yüzünden. Her şey senin yüzünden.
Neymiş benim yüzümden olan ana?
Hazar.
Şükürler olsun. İyi misin babacığım?
İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok.
Ne oldu baba? Niye ağlıyor herkes?
Kardeşin.
Ne oldu abime?
İnşallah bir şey olmamıştır.
Olduracaklar ama.
Ne oldu abime baba?
Duranların Baran depoyu basmış. Kardeşini de alıp zorla kaçırmış. Lan bir insan evladı kendi öz yeğenine bunu nasıl yapar? Ben bundan sonrasını bilmiyorum. Sen biliyor musun evlat?
Ben biliyorum baba. Ben bundan sonrasını çok iyi biliyorum.
Bırak onu elinde Hazar. Ne yapıyorsun sen?
Yapmam gerekeni. Gidip tek başıma halledeceğim bu meseleyi.
Ya delirdin mi sen? Hem de tek başına. Ya seni öldürürlerse?
Orasını Allah bilir. Hem biri ölecekse o ben olmalıyım. Abim ya da babam değil.
Uy ağam, gözünü seveyim dinle beni.
Asiye, çekil ayağımın altından.
Ya evet Asiye, çekil ağamın ayağının altından. Ağam, bak sen beni dinle. Benim senin sözün, gücün, kudretin karşısında boynum her zaman kıldan incedir biliyorsun. Lakin bir şey soracağım. Yok mu bu işin başka bir hal çaresi?
Ayşe! Dolanma ayağımın altında, çekil.
Çekileyim ağam.
He.
Etme eyleme ağam. Yok mudur bu işin bu oluru? İlla kan mı dökülmesi gerekiyor? Bir gitsek, otursak, konuşsak, bir hal çaresine baksak.
Daha ne konuşalım bacım? Onlar bizimle oturup konuştular mı? Konuşmadılar. Ne istediler? Savaş. Onların istediğini geri verme zamanı geldi. Onlar bizden bir alırsa biz onlardan bin alırız.
Kurban olam abi. 100 yıldır süren bu düşmanlık şimdi tam da bitmiş derken yeniden mi kanatacağız biz bu yarayı?
O yara benim gül gibi kardeşimin suratına o yüzüğü attığınızda kanadı. Türkmen hanım, kardeşlerime silah çekmene de gönlüm razı değil Kalender ağa.
Kardeşlerin senin oğlunu kaçırdı Möhteber Hanım. Ben bunun altında kalmam.
Ya onların derdi Kaan'la Değil, Hazar'la. Ya bunu sen de biliyorsun.
Neyse ne, bu savaşı onlar başlattı.
Hayır, sen başlattın. O uğursuzu buraya gelin ederek bizzat sen başlattın. Şimdi yeni gelini gönderiyorsun, eski gelinini alıyorsun. Böylece bu savaş başlamadan bitiyor.
Oğlumun namusu benim namusum. Ben o soysuzlar için değil gelinimi, kapımdaki iti bile göndertmem. Tamam, tamam. Bitireceğiz işlerini. Lakin ben emir vermeden tek bir kurşun dahi atılmayacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. De haydi.
Baba!
Ne?
İzin ver ben gidip konuşup anlaşayım. Kabahatse benim kabahatim. Abimin yerine beni alsınlar baba.
Ha abin ha sen ne fark eder oğlum? Artık iş oraları çoktan geçti.
Hiçbir şey için geç değil baba. Güven bana, halledebilirim.
Ben sana güveniyorum. Lakin onlara güvenmiyorum. Seni ateşe atamam.
Ateşe attığın yok ki baba. Sadece konuşacağım.
Ok yaydan çıktı bir kere. Sen şimdi içeri gir, abinle benim sağ salim dönüşümüzü bekle.
Sen savaşa gideceksin. Ben evdeki çocuklarla, kadınlarla oturup dönmeni bekleyeceğim. Öyle mi baba?
Hazar! Ben sana ne diyorsam onu yapacaksın.
Her şeyi iste ama bunu isteme benden baba.
Lafımı dinlemiyorsun yani.
Evet.
Zaten dinlesen şaşardım. Allah'ın adamı. Başımıza ne geldiyse senin aha bu dik başlığın yüzünden geldi. Yeteri kadar vakit kaybettim. Atın bunu içeri.
Baba ne diyorsun?
De haydi.
Bırak! Bırak!
Baba! Bırak!
Hazar! Nereye götürüyorlar seni? Hazar! Hazar! Hazar!
Ben emir vermeden hiç kimse bir delilik yapmayacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Şimdi evin etrafını kuşatın. Bizden habersiz dışarıya kuş dahi uçmayacak. De haydi.
Barana! Haber ana! Çık dışarı lan! Ulan sen adam kaçırmayı erkeklik mi belliyorsun? İnsafsız!
Aha geldi seninki.
Vallahi geç bile kaldı.
Ağam, bu sessizlik hiç hayra alamet değildir ha.
He.
Müsaade buyur dümdüz edek burayı.
Baran! Ulan çık dışarı! Yoksa benim başına yıkacağım!
Yapar ha.
Ha yapar yapar.
Bunu sen istedin lan! Benden günah gitti! Cemil!
Buyurun ağam.
Getir lan şu Allah'ın cezasını! Katılın lan! Ya Allah! Bismillah!
Ne yapıyor lan bu?
Ya adam sana söyledi, erkek gibi çık dışarı konuşalım dedi.
Lan yıktı ortalığı, yıktı. Gitti canım peyzaj be.
Allah sen bu gidişle mermilere kafa atacaksın galiba dayı.
He he kalk ben de sana atacağım. Yürü hadi yürü yürü.
Dayı.
Yetti mi lan? Yetti mi?
Yetti enişte yetti. Allah'ıma Kur'an'ıma yetti ya.
Ha şöyle. Gel de bir gül cemalini görelim.
Dayıcım sana diyor, çıksana arkamdan.
Lan dur oğlum dur, görmüyor musun adam fıttırmış.
E oldu mu şimdi böyle? Hazar'a kızıyordun, abinin arkasına saklanıyordun diye ne oldu?
Lan o başka bu başka lan.
Ha, erkeklik bir yere kadar diyorsun yani.
Yürü hadi yürü yürü.
Sen bence direkt geri bas dayıcım. Bak bak babamın gözleri hiç iyi bakmıyor ha.
Tamam lan yavaşlayak dur hele.
Gel gel.
Eniştem! Ablamın canı. Bak görüyor musun? Bizden kimse meydanda yok. E niye yok hele bir sor.
Niye yok?
Ben öyle emrettim. Kimse bir delilik yapıp da enişteme kurşun sıkmasın dedim.
Şimdi mi hatırladın lan enişten olduğumu?
Enişte ayıp ediyorsun ha. Ben hiç unutmadım ki hatırlayayım. Elindeki Allah'ın cezasını bırak da rahat konuşak ya.
Sen onu benim oğlumu kaçırırken düşünecektin.
Ne? Ben Ne kaçırması ya? Ben yeğenime dedim ki yeğenim gel hele dedim, oturak dedim, işi varmış. Gönlü de yoktu. Israr ettim biraz. Israr etmenin adı kaçırmak mı oldu? Teessüf ederim enişteme bak.
Utanmadan bir de dalga geçiyorsun öyle mi? Bari bir halt yedin arkasında dur.
Ya tamam durayım. Kaçırdım. Yani tamam. Enişte bir alt ettim işte, sen etme. Gel içeride konuşak adam gibi.
Benim oğlum iyi mi? Bu herif sana bir şey yaptı mı?
Yok babacığım ne yapacak? Zaten dayımdır. Aldı getirdi beni buraya. Konuştuk, bir şeyler anlattı falan. Malum çok dertli ya.
Bana ne lan onun derdinden? Söyle şimdi. Kaan'ımı bırakıyor mu yoksa yarım bıraktığım işi bitireyim mi?
Ne bitiriyorsun enişte? Al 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 al, al oğlum al.
Ben bunun hesabını daha sonra göreceğim.
Hazır şu hesap mevzu açılmışken, içerideyken dayımın bana çok ilginç bir teklifi oldu. Sen de bir dinlesen diyorum ha.
Ben teklif meklif dinlemem. Kimseyle pazarlık etmem.
Haşa enişte ne pazarlığı ya. Hayırlı bir iş için konuşacağız.
Babacığım bir dinlesen be ha.
Eyvallah izin ver bir anlatayım baba be. Aman enişte. He?
Babacığım sen şu dayımı bir dinle ya. Şu tatsızlık bitsin artık be. Bak benim hatırım için, anamın hatırı için daha yeni kaçırıldım ya.
He be eniştem.
Hem bak bu teklif iki aşiret arasındaki düşmanlığı ebediyen bitirebilir. Yok beğenmedin, yaparsın yine mermi manyağı dayımı.
E haydi anlat bakalım neymiş derdin.
Ne oldu bana ya? Çok fena dağılmışım. Lan kim kırdı benim kafamı ya? Çatlıyor ya. Abi. Oh, çok şükür sana bir şey oldu sanmıştım.
Yok oğlum ben sapasağlamım da senin bu halin ne?
Vallahi sorma. Kim buraya gitmiş?
Dikilip durma orada Gazi Efendi. Otur da kahvaltını et.
Tamam baba. Nasıl geldin abi? Kaçtın mı?
Kaçmadım.
Tabii ya. Böyle bir şey için adam mı vurulurmuş hiç? Yani törede bir yere kadar.
Tövbe tövbe.
Yok oğlum öyle değil. Ben onlara istediklerini verdim. Onlar da beni salıverdiler.
Neymiş istedikleri?
Şirin.
Ne diyorsun abi sen? Nasıl yani?
Oğlum sözümüzü bozmamızın karşılığı söz verdim. Kardeşe karşı kardeş. Kısasa kısas.
Baba bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim? Ağan dedi işte. Söze karşılık söz. Haklılar.
Peki ya Şirin? Onun gönlü var mı? Nasıl yani? Sormadınız mı? Söylemediniz mi kıza?
Söylemedik Hazar Bey. Çünkü düşündük ki öz abisi olarak bunu söylemek sana düşer.
Ferhat'ım. Kekik kokulu dağ çiçeğim. Bakışları şahin. <laughs> Dokunuşu narin sevgilim. Mesaj okuyunca aklı başından gidecek. Organik köy mahsulü sevgilim.
Canım.
Abi buyur. Bir şey mi istedin? Abi kötü bir şey mi oldu? Kaan abim iyiydi.
Yok yok. Abim iyi de getirdiği haberler pek iyi değil. Daha doğrusu senin vereceğin cevaba göre değişir.
Ne haberin, ne cevabı abi, ne diyorsun?
Şirin, senin sevdiğin biri var mı?
Yok abi yok. Kimden duyduysan ne duyduysan yalan. Ben kimseyle konuşmuyorum. Hem nereden çıktı şimdi bu?
İyi iyi. Sevindim buna.
Neye sevindin abi? Ne diyorsun? Birinden bir şey mi duydun yoksa?
Biz bir şey yaptık Şirin. Daha doğrusu abimle babam yaptı. Bana da söylemesi düştü.
Abi bilmece gibi konuşuyorsun.
Yekten söylüyorum o zaman. Biz seni Baran'a verdik.
Ha, iyi. Ne?
Ne?
Duydun işte.
Ama neden?
Neden mi? Vallahi tam olarak şöyle. Biz Dilan'ı Hazar abime istedik, onlar da verdiler. E tabii Hazar abim de seninle geldi, yani seni almış onu almadı. E tabii onlar Hazar abimi istediler. Sonra biz vermedik. Onlar da Kaan abimi aldılar. Biz Kaan abimi istedik, onlar verdi. Ama karşılığında da beni istediler. Babamlar da verdiler.
Ne istiyorlar? Ne veriyorsunuz? Ya mal mıyız biz? Siz mal mısınız? Bize karşılık seni nasıl veriyorlar?
Mal değiliz biz. Kurbanız. Sizin aşkınızın kurbanı. Ferhat'la ben.
Sen de abine söyle. Ferhat'ı seviyorum de. İstersen ben söyleyeyim, ha? O zaman vermezler seni Baran'a.
Hı, ben Ferhat'ı seviyorum. Baran'a değil Ferhat'a varacağım değil mi, öyle mi?
Evet, de tabii. Ya zorla vermezler ya.
Asıl o zaman apar topar verirler. Bir dağ çobanıyla bir ağa kızının evlendiği nerede görülmüş? Hem Ferhat'a verecek olsalar bu zamana kadar aşkımı gizli tutar mıydım hiç?
Ne yapacaksın şimdi?
Vallahi ben değil. Sen yapacaksın.
Ben mi yapacağım?
Evet sen. Ne yap et ne olur beni duranları gelin etme. Ama bunu yaparken de sakın ola ki Ferhat'tan söz etme abime.
Başka yolu yok ki. Ferhat istiyorum deyip kurtulabilirsin ancak.
Eğer öyle bir şey yaparsan vallahi canıma kıyarım.
Ya Allah korusun Şirin.
Vallahi Allah da korusun sen de koru. Artık vicdanına kalmış.